Şimdi bakanlar e, bir açıklama yapıyorlar. Yangınla ilgili son bilgileri paylaşıyorlar. Hadi sıcağı sıcağına izleyelim, bilgilenelim.
Saatler itibariyle, yani çok yakın bir saatte e, iyi bir haber aldık. Ekiplerimiz biraz risk aldılar. İyi bir noktaya doğru gidiyor. Kontrol diyemeyiz ama e, belli bir noktaya girdiler ve oradan e, ateşi tutmaya çalışıyorlar. Eğer bu olursa, e, yani kontrol altına alabilirse geriye Gündoğmuş yangını kalacak. Şu anda yeni gelen taze bir haber, bunu paylaşalım istedim. Ee, Muğla'da beş yangın devam ediyor. Marmaris'te belli bir noktada bir parlama var. Onu da bu akşam e, ve yarın gündüz saatlerde halledilebilirse Marmaris yangını sona doğru gelebilecek gibi gözüküyor. Köyceğiz'de yangın hala devam ediyor. E, Kavaklıdere'de e, sabah saatlerinde söndürülen yangın, hem ben hem de İçişleri Bakanımız Kavaklıdere'yi ziyaret ettik. Yangın tamamen söndürülmüştür ama öğleden sonra e, saatlerde birden e, daha fazla patlamayla yangın e, tekrar e, odakları devam etmeye başladı. Milas'taki yangın hala devam ediyor. E, bunu hala ciddiyetini koruyor ve çok e, yakın takip ediyoruz ve Yılanlı yangını var. E, Balıkesir Savaştepe'de çıkan altı yangının beşi kontrol altında, biri devam e- ediyor. Manisa Salihli'de bir devam eden yangın var. E, Denizli güneyinde bir yangın devam ediyor ama Denizli'deki dün çıkan yangınımızı da kontrol altına aldığımızı söylemiştik. Isparta Sütçüler'de yine öğle saatlerinde çok iyiye doğru giden yangın e, şu aralar bir miktar daha alevlenmiş durumda. Arkadaşlarımız takip ediyor. Bunları kontrol altına alma konusunda çabamız, gayretimiz sürüyor. Hava sıcaklığı bugün Marmaris'te kırk beş buçuk dereceyle tüm zamanların sıcak sıcaklık rekoru kırıldı. Önceki rekor yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde kırk beş nokta iki olarak ölçülmüştü. Yine rüzgar kuzey yönlerden yaklaşık altmış beş kilometre saate kadar e, ulaştı. Nem yüzde beşe kadar düştü. Yarın itibariyle en yüksek sıcaklık kırk üç derece, rüzgar kuzeyli yönlerden kırk elli kilometre saat e, ve nem yüzde on civarında. Perşembe günü rüzgar biraz düşmekle beraber sıcaklık kırk derecelere e, varacak. Yine yirmi otuz kilometre saat ve nem yüzde yirmilerde seyrediyor olacak. Cuma'da benzer bir, e, bir tabloyla e, karşı karşıyayız. E, tabii rüzgarın alevlerin sürekli yön değiştirdiği bir tablo. Bu yangınların ilk gününden beri var. Gündoğmuş'ta ilçe merkezi biliyorsunuz e, tahliye edildi. Marmaris'teki parlamaları işte toparlamaya arkadaşlar çalışıyorlar. Ee, yangınlarda Hep soruluyor, on altı su atar uçak, dokuz İHA, kırk beş helikopter, altısı yönetim olmak üzere elli bir helikopter, bir insansız hava helikopteri, sekiz yüz beş arazöz ve tanker, yüz elli iş makinesi, yaklaşık beş bin iki yüz e, personel e, mücadele ediyor. Yangınlarla mücadelemiz sürerken e, tabii ki bir yandan da e, yangınlardan zarar gören vatandaşlarımız için özellikle bakanlığımız tarafında e, kısa bir e, bilgi vereyim. Diğer konularda bilgileri Süleyman Soylu Bakanımız verecek diye düşünüyorum. İl İlçe Tarım Orman Müdürlüklerimizde Antalya, Muğla, Adana, Mersin ve Osmaniye'de afetten etkilenen vatandaşlarımızın tarımsal alanla ilgili ön hasar tespit çalışmalarını bitirdik. beş ilimizde on sekiz ilçe, yetmiş sekiz köy ve iki bin iki yüz on dokuz çiftçimiz yangınlardan etkilenmiş durumda. Tespitler devam ediyor. Çalışmalar tamamlanır tamamlanmaz üreticilerimizin mağduriyeti gideriliyor olacak. Ülkemizdeki tüm yangınları Orman Genel Müdürlüğü'ndeki Yangın Yönetim Merkezi'nden takip ediyoruz. Ancak tabii ki sahada olduğumuz için sahada da bunun benzerleri mobil araçlardan e, aynı e, görüntüleri izleyebiliyoruz. İHA görüntülerini canlı olarak izliyor, meteorolojik verileri dikkate alıyor ve yangınları haritalar üzerinden takip ediyoruz. E, yangınların büyükle, büyüklüğüne, riskine ve yerleşim yerlerine tehdit ağırlığına göre müdahalelerimizi yapıyoruz. Buna göre insan kaynağı, teçhizat, uçak, helikopter dağılımını e, ayarlıyoruz. Aslında vatandaşlarımızdan birçok telefon geliyor. Sanatçılarımız arıyor beni bugün. Müdahale edilmedi filan e, gibi söylemler olabiliyor. Ama aslında sana, müdahale edilmediğini sandığınız yerlerde aslında canla başla hem karadan hem de havadan bir müdahale yapılıyor. Bir mücadele veriliyor. Ee, yangınla cansiperhane bir biçimde mücadele eden kahraman ormancılarımız sizlerin yayınları sonrası kendilerini merak eden aileleri ya da sevdikleri tarafından da aranmaya başlıyor. Çok ciddi bir savaş veriliyor. Bu savaşta morali ve motivasyonu en başta orman teşkilatımızın moral ve motivasyonunu yüksek tutmamız lazım. Ee, inşallah ülkemiz bu doğal afetten mümkün olan en kısa sürede çıkması için e, herkesi bir şekilde sabırlı olmaya ve sağduyulu olmaya davet ediyorum. Ee, sizlerle bazı ülke istatistiklerini de paylaşmak istiyorum. Mesela yani hava araçlarıyla alakalı yeterlidir, yeterli değildir diye kamuoyunda çok tartışılıyor. Ee, Portekiz'e bakalım. kırk üç tane, toplamda kırk üç hava aracı var. Ee, Yunanistan'a bakalım. Toplamda on sekiz hava aracı var. Fransa'ya bakalım. kırk hava aracı var. Bunlar iki bin on sekiz verileridir. Yeni veriler elimde yok ama çok aşırı değişiklik olacağını düşünmüyorum. Bizim e, normalde yani elimizdeki mevcut envanterde diyelim, yani e, Sürekli olarak çalıştığımız uçak sayımız, uçak ve helikopter sayımız şu an yönetim helikopterlerini, yönetim uçağımızı saymazsak kırk sekiz. Bunları da sayarsak elli üç elli beşi buluyor. Ee, tabii çeşitli ülkelerden e, bugün için bu akut durumun üstesinden gelebilmek için e, bazı taleplerimiz oldu. Birçoğu da kendi yardım talepleriydi. Bu taleplerin de çoğunu eğer teknik olarak gereklilikleri karşılıyorsa uçaklar, bunların da çoğunu olumlu karşıladık. Ki şöyle e, toplamda e, üç amfibik uçağımıza üç amfibik uçak daha eklendi. altı amfibik uçak oldu. dokuz tane tanker uçağımız var. Helikopterimiz e, kırk beş iken on iki daha eklendi. elli yediye vardı ve toplamda, toplamda yetmiş iki hava aracına çıkmış oldu. Ama bu akut dönem geçtikten sonra bile Türkiye'nin bilançosunda her zaman elli ve üzerinde hava aracı e, oluyor olacak. Bu yangınlarla ilgili de genel bir bilgi vermek de isterim. Yani bu yangınlar normal mi? Neden bu kadar yangın oluyor? Yani bu akut durum sadece ülkemizde mi yaşanıyor yoksa başka ülkelerde de yaşanıyor mu diye bir genel bilgi vermek istiyorum. Amerika'da elbette bizden büyük ama bir nokta otuz altı milyon hektar alan yanmıştır. Bu bizim ormanlık alanımızın aşağı yukarı yirmide birinden biraz daha azdır, biraz daha fazladır. on iki eyalette şu an yüz bir orman yangını Amerika'da devam ediyor. Sadece Kaliforniya'da iki yüz bin hektar alanda üç yüzün üzerinde bina hasar gördü. Yine bunları artırabiliriz. Kanada'da beş bine yakın orman yakının, yangınında iki nokta yetmiş beş milyon hektar orman alanı zarar gördü. Yani küresel sıcaklık ve kuraklıkla beraber e, tüm dünyada küresel anlamda ciddi bir yangın riski var. Yine Rusya'da Sibirya yılbaşından beri en az bir nokta seksen sekiz milyon hektar orman alanı yangınlardan zarar gördü. Yani iki milyon hektar desek bugün Türkiye'nin ormanlarının yüzde onu kadar bir alan Sibirya'da ve Rusya'da yanmış durumda. Yani e, özetle söyleyeceğim, e, gerçekten akut bir dönem yaşıyoruz. Sadece Türkiye'nin başında olan bir e, musibet değil, yangınlarla uğraşmak. Tüm dünya yangınlarla uğraşıyor. Biz de uğraşıyoruz. Uğraşmaya devam edeceğiz. E, sonuna kadar Orman Teşkilatımız bu konuda motive. İnşallah en, en yakın zamanda bu akut hale gelmiş olan yangınlarımızda bir an evvel e, üstesinden geleceğiz. Hem e, Muğla'da hem de Antalya'daki e, Gereğinden fazla sürmüş yangınlarımızın da üstesinden geliyor olacağız. Ee, ülkemizin yaşadığı bu doğal afette cansiperhane mücadele eden orman kahramanlarımıza yine aynı kararlılıkta da yanımızda olan vatandaşlarımıza da özellikle teşekkür ediyorum. Sürekli olarak bir yandan tabii ki orman faaliyetlerini koordine ediyoruz ama bir yandan da vatandaşla da beraber oluyoruz. Vatandaş bu gayretimizi görüyor. Devletin tüm kurumlarının gayretini görüyor. Bize de her gittiğimiz yerde teşekkür ediyor. İnşallah yangınları en kısa sürede söndü- söndüreceğiz. Şu an bana göre milli birlik ve beraberlik zamanıdır. Herkesle el ele yürüme vaktidir. İnşallah e, ilk yağmurlarla beraber de fidanlarımızı dikiyor olacağız. Bununla ilgili de bir e, kampanya çalışmamız var. E, bunu da e, sonuçlandırabilirsek en e, kısa zamanda bununla alakalı da bir açıklama yaparız. Ama tabii ki şu anda önceliğimiz yangınların bir an evvel sönmesi, vatandaşlarımızın da normal hayatına kavuşmasıdır. E, ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben de Sayın Bakanımıza e, teşekkür ediyorum. Burada çalışan bütün arkadaşlarımıza, bütün kurumlarımıza, orman teşkilatımızdan e, karayollarımıza kadar, güvenlik teşkilatlarımızdan belediyelerimize kadar herkes büyük bir gayret içerisinde mücadele ortaya koymaktadır. E, biz ilk dört buçuk günü e, Antalya'da geçirmiştik. E, iki günü aşkın bir zaman dilimi de buradayız. Özellikle Muğlalı hemşehrilerimize de burada Muğla'dan teşekkür etmek istiyorum. Biraz önce Köyceğiz'den geldim. E, tüm kurum ve kurumlarımız, vatandaşlarımız el birliği içerisinde büyük bir mücadele ortaya koyuyorlar. Bir milletin niçin büyük bir millet olduğunu, e, bu devletin büyük bir devlet olduğunu e, bir kere daha hepimiz şahit olduk. Ve biz esas itibariyle bugün saat on bir civarında Sayın Bakanımızla da konuştuğumuzda bugün durumun biraz daha stabil olduğunu değerlendirmiştik. Çünkü e, bir taraftan Marmaris, Milas, e, diğer taraftan Köyceğiz ve yine Kavaklıdere, yani yangınların olduğu bütün alanlarda sabahtan itibaren hepimiz bulunmuştuk. Hem havadan hem de yerden, bizatihi yangınların olduğu bütün alanlarda. E, fakat e, biraz önce Sayın Bakanımız belirttiler. Öyle bir rüzgarla ve öyle bir hava kuruluğuyla karşı karşıyayız ki yarım saat, bir saat önce tamamen söndürdüğünüzü düşündüğünüz, söndürüldüğünü gördüğünüz yangın yarım saat sonra söndürdüğünüzden daha çok şiddetli bir şekilde alevleniyor. Yani e, bu e, Hem e, tüm kurum ve kurumlarımızla motivasyonumuzu devam ettirmemiz gereken bir durumdur. Hem moral desteğimizi devam ettirmemiz gereken bir durumdur. Hava sıcak dezavantajımız, kuru dezavantajımız, yani nem az dezavantajımız ve rüzgar, yani hangi taraftan eserse essin. Bunu buradan milletimize söylüyorum. Denize doğru eserse yerleşim yerlerini tehdit ediyor. Tepeye doğru eserse ormanları götürüyor. Yani rüzgarın varlığı da bizi çok ciddi derecede etkilediğini buradan söylemek isterim. Tekrar e, hem sabır gösteren hem de aynı zamanda bu çalışmalara katılan e, bütün e, Muğlalı hemşerilerimize buradan şükranlarımızı ve minnetlerimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.